Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugünkü videomda köylüler nasıl uzaya gönderilir size onu göstereceğim. Lafı uzatmadan geçelim. Ay yanlış. Böyle 1, 2, 3 blok boşluk böyle. Sonra 1, 2, 3 blok boşluk böyle mi? İnşallah doğrudur. Evet, evet, evet. 3. Şu an tam artma değil galiba. Böyle oldu mu? Oldu. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Kapan sen karışma. Arkadaşlar şimdi iki blok böyle balçık koyduktan sonra üstüne bunu koyuyoruz. Aynılarını diğer demirlerde uyguluyoruz. Bu şekilde. Sonra elimize bir gözlemci alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Orada bir malzeme unutmuşum, çakmak. Sonra arkadaşlar üstüne yapışkanlı piston koyuyoruz. Üstüne iki blok balçık koyduktan sonra bu şekilde buraya geçip iki gözlemci, ardından iki de piston yapışkanlı ama. Yapışkanlı olması zorunlu eğer yapmak istiyorsanız. Şöyle yine aynısını yaptık. Şimdi bitmek üzere neredeyse. Bunu koyup böyle iki blok bu şekil. Kömür. Neredeyse bu hazır. Öf, yine mi yine mi yine mi? Neyse lafı uzatmayalım. Shortslar kısa olur arkadaşlar. Böyle böyle çabuk alalım. Böyle koydum. İndim. Çakmağı elimize alıyoruz. Koymayı unuttuğumuz bir şey var mı bakıyoruz. Yok. Burayı yakıyoruz. Evet. Neden olmadı? Bu şekilde gidiyor. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? İsterseniz bunu kendiniz için de yapabilirsiniz ama vagonsuz yapın. Ben vagonlu denemiştim. Acayip kötüydü. Böyle bloğun içine falan giriyorsunuz. Öyle işte. Neyse sana bay bay. Bay bay kanka. O gitsin. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atın. Arkadaşlar bu arada Fenerli olanlar yoruma yazsın, sayımızı bilelim. Ve Galatasaraylı olanlar da yoruma Galatasaraylıyım yazsın. Onların da sayısını bilelim. Yani ben Fenerliyim ve bay bay.